Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Bu sefer inşallah deathmatch'e kalacağım. Hadi bakalım, rotamıza gidelim. Hadi kılıç. Ne olur. Hadi Allah'ını seviyorsan. Allah rızası için şu oyun deathmatch'e kalayım. Ama savaşarak, kaçarak değil. Kaçarak sıkıcı oluyor. Video boyunca full kaçmak, onu izleyince benim canım sıkılır açıkçası. Envanteri sonra düzenleyeceğim de zaten. Iron helmet'ı tak. Şunu bire, şunu ikiye, şunu üçe. Ye şunu. Başka yemeğimiz yok. Tamam. Güzel. Bu map'te ne yaptığımı biliyorsunuz. Şuraya saklandım. Hiçbir şey yapmadım. Ve 4 kişilik team var. Beni yiyecek gibiler. Vallahi ne olur yemeyin. Şu chest'i açmak istiyorum. Ama gittim, öldüm. Öldüm. Yani kesin öldüm. Abi ölmedim. Abi. Hiç can kaybetmeden. Allah'ım ne olur, ne olur. Şöyle şunun tepesine shift'e basarak bir çıkayım. Görürler beni.
Saklanmak istemiyorum. Onun sözünü verdik. Savaşarak bir video çıkaracağım. Başarabilirim. İnanıyorum. İnşallah da çıkar yani. Fazla heveslenip ölmeyelim. Ama şuradakini aldı mı? Almış. Şurada bir adam mı gördüm? Görmedim. Yemeğim bitiyor. Yemeğim bitiyor. Açım. Şurada chest vardı bir ara. Ama MCSG'de miydi sadece? Hayır, buradalar. Güzel. Şimdi ayı gibi chest olan bir yer vardı sanki MCSG'de. Burada da var mıdır? Yoktur. Çünkü yaprak kırılmıyor. 122 metre uzakta. Tamam. Oh. Rabbit. Rabbit ise Regeneration şu rabbit. Tamam. Bir kişi aldık. Kaç kişi yaşıyor? 6 kişi. Hadi. Başarabilirim. Savaştık. Öldürdük. Tahta kılıçla. Siz azıcık daha savaşın ya. Ben şimdi savaşınıza girişmek gibi bir şey istemiyorum. Hala bir şey istersem ölürüm.
Bu da fazla saklanarak gibi oldu sanki ama yendik. Bir iki kişi. Deathmatch'e kalayım. Deathmatch daha iyi gibi. Ben bu oyunu kazandım diye sayayım. Ben bu oyunu kazandım. Tamam mı? Moralim çok bozuldu. Yanımdaki üzümü yiyeceğim. Aha. Vallahi arıyorum. Bu ne lan? 5 kişi kalmış. Neyse. Ben bu videoyu kazandım meğer. Kazandım. Kazandım. Beğenmeyi ve unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.